Gençler tekrar merhaba. İkinci üniteyle devam ediyoruz. Biliyorsunuz LGS Çalışma Kitabı'nın birinci ünitelerini 8 video halinde önceden çekmiştik. Şimdi ikinci üniteye başlıyorum. İkinci ünitenin ilk 10 sorusuyla başlayacağız. Birinci sorumuzu açtık. Bakınız burada kendi kendine şekiller şükürler çizmiş. Diyor ki Uğur öğretmen öğrencilerine tam kare olmayan karekök sayıların değerinin en yakın olduğu doğal sayı, bakın bu çok önemli bir konu, haberiniz olsun. Örnek sorularda bunlar o kadar çok soru sormuşlar ki bu en yakın olduğu doğal sayıyı tahmin etme konusundan, yani kareköklü sayıların en ağırlıklı sorulan yeri bu desek yeridir. Aşağıda etkinlik kağıdı yapmış. Bakınız 1 kare, 2 kare, 3 kare, 4 kareyi koymuş. Bunlar demiş hangi şekle, hangi tam kare sayıya daha yakındır? Buna göre ayarlama yapacaksınız. Bakın 1, 1 birim kare olduğu için sarı. 2 de buna çok benziyor demiş. Bunu da sarıya boyamış. 3, 4, 5, 6 bu şekilde boyamış. Aşağıda anlatıyor. Uğur öğretmen öğrencilerine 2 birim kareyle oluşturan şeklin alanının 1 birim kareyle oluşturan şeklin alanına daha yakın olduğundan kök 2 değeri 1'e daha yakındır. 3, 5, 6 birim kareyle oluşturan şekillerin alanı 4 birim kareli şeklin alanına daha yakın olduğundan hepsi 2'ye benziyor demeye çalışıyor. Yani bizim bütün mesele tahmin etmekte. Hemen şurada bakalım. Öğrencilerine birim kareleri bölünmüş bir kağıt dağıtan Uğur öğretmen öğrencilerine bu kağıda karekökünün değeri en yakın olduğu doğal sayı 3 olan tüm tam kare olmayan sayıları ifade eden birim karelerden birer şekil çizmesini istiyor. Yani öyle sayılar seçeceksiniz ki 3 birim karelik kareye benzeyecek. 3'e yuvarlanabilen, 3'e yakın olan tüm sayıları arıyoruz. Şimdi 3 ne demek öncelikle? 3 kök 9 demek. Yani kök 9'a karekökü kök 9'a yakın olan tüm sayıları arıyoruz. Şimdi 8, 7, 6, 5, 4'ü büyük yazayım çünkü 4 tam kare bir değerdir. 2'ye denk gelir. Bir de bir sonrasını yazıyorum. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16'yı da şöyle büyük yazalım. Bu da tam kare bir değerdir. Şimdi bunların içlerinden birkaç tanesi 2'ye, birkaç tanesi 4'e, birkaç tanesi de 3'e yakın. Kim kime yakın bakalım. Bakın 5 gördüğünüz gibi 2'nin çok dibinde. 5 2'ye yakın. 6 da 2'ye çok yakın. O zaman 6 birim karede yukarıda da gösteriliyor zaten. Bakın 6 birim kare 2'ye yakın. O yüzden kırmızıya boyanmış. 7'ye bakın. 7'ye bakın. 7 4'e 1, 2, 3 birim uzaklıkta. Şu 9'a yani 3 birime 2 birim uzaklıkta. Haliyle 7 3'e daha yakın. 7'den itibaren 8 de 3'e daha yakın. 9 zaten 3'e yakın. 10 da tam dibinde. Bu da 3'e yakın. 11 de 3'e yakın. Bundan sonrasında bir karışıyor. Bakalım, merak ediyoruz. Bir kere 15 4'e yakın. Doğru mu? Dibinde tam. 14 de 4'e yakın. Aradakileri merak ediyorum. Acaba 12 ve 13 kime yakın?
12. Bakın 12 ile 9 arasında 3 sayı var. 12 ile 16 arasında 4 sayı var. Haliyle 3 sayı olan 9'a daha yakındır. O zaman 12'yi de alıyorum. Aynı şeyi 13'e uygulayın. 13'e baktığınızda 13 ile 16 arasında 3 sayı, 13 ile 9 arasında 4 sayı var. O zaman 13 de 4'e yakın olur. Yani bizim işimize uymaz. Bize kim uyuyor? 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Ne demiş? Tam kare olmayacakmış. O 9'u eleyin o zaman. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. Evet, doğru. 1, 2, 3, 4, 5 sayı. Kaç farklı şekil çizmeli? 5 farklı şekil çizmeli. Yani bunların olduğu şekillerin hepsi 3'e yakın. Gelelim ikinci soruya. 1, 2, 3, 4'ten 16'ya kadar olan numaraları diyor ki topun üzerindeki sayı tam kare ise kareköküne eşit numaralı, tam kare değilse kareköküne en yakın. Önceki sorunun aynısı. Örnek vermiş. 4 bir tam kare olduğu için ikinci torbaya, 2 bir tam kare olmadığı için 2'nin en yakın olduğu tam sayı 1 olduğundan 1 numaralı torbaya atılacaktır. Buna göre 3'e hangisi atılır? Bir önceki soruda yaptığımız aynı şey. 3'e yakın olanlar kimlerdir? 3'ün karesi kim? 9. 9'a yakın olan. Az öncekinin aynısı. 10, 11, 12 yapmıştık zaten. 8, 7, 6. Biliyorsunuz 5 4'e yakın. O yüzden onları saymıyorum. 13'ten sonrası da 5 2'ye yakın. 13'ten sonrası da 4'e yakın. Onları saymıyorum. Bakın burada da nereden başlatmıştık? 7'den başlatmıştık. 6 da uymuyor bize. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Peki burada az önceki gibi 9'u elememizi gerektirecek bir şey var mı? Yok. Çünkü 9 numaralı topta 3'ün karesi olduğu için, karekökü 3 olduğu için zaten o da 3. torbaya atılır. Yani bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da 3. torbaya atılır. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ondalık gösterimi verilen bir sayı birler basamağına yuvarlanırken bu yuvarlama konusu 5. sınıfta işlemiştiniz. Bir şey yuvarlanacaksa yanındaki sağdaki basamağa bakıyoruz. Basamak 5'ten büyükse yukarıya, 5'ten küçükse aşağıya yuvarlanır. Klavyeden bir sayı girildikten sonra bilgisayar programına işlem zinciri verilmiş. Şimdi klavyeye 226 sayısını giriyoruz. Okuduk 226. Karekökünü al. 226 sayısının karekökünü aldığımda 15, 15'in karesi biliyorsunuz 225. 226 olduğuna göre 15,00 bir şey. Yani hani 15'ten büyük ama çok da büyük değil. 15,012 falan gibi böyle bir şey. Sonuç tam sayı ise 5. adıma git, değilse 4. adımdan devam et. Sonuç tam sayı değil. Bakın küsuratlı çıktı. O zaman diyor ki sonucu birler basamağına yuvarla. 15'i Birler basamağına göre yuvarlıyorum. Birler basamağına göre yuvarlıyorsanız şuradaki sayıyı hemen önce onda birler basamağına bakıyorum. Onda birler basamağı 5'ten küçük olduğu için küçük sayıya yuvarlanır. Yani 5 sabit kalır. Yani artık yeni sayımız 15. Şimdi 15'i ikinci adımdan devam ettiriyorum. Rengini değiştireyim. Artık yeni sayımız 15. 226'dan 15'e düştük. Sayının karekökünü al. Aldım. Kök 15. Neredeyse 4. Değil mi? 16'ya çok yakın. Yani bunu sayı doğrusuna yazsanız 3.9 gibi bir şey gelir. Yani 16 4 olacak. 16'dan bir önceki 3.9. Bu da tam sayı değil. Yine dördüncü adımdan devam et. Sonucu birler basamağına göre yuvarla. Yuvarlayalım. Eğer birler basamağına göre yuvarlamak istiyorsam onda birler basamağına bakıyorum. 9 5'ten büyük mü? Büyük. Yani bu sayı neredeyse 4 demek istemiştik ya. Ha işte. Bu büyüklük sayesinde bunu sayıyı nereye yuvarlıyorum? 3'e değil bir sonraki sayıya, yani 4'e. İkinci adımdan devam ediyorum. Artık yeni sayımız 4. Sayının karekökünü al. Alayım. Kök 4. Tam çıktı 2. Sonuç tam sayısı 5. adıma git. Sonuç tam sayı 5. adıma gittim. Sonucu ekrana yaz. Evet, 226 bana 3 adımda 2'yi verdi. Dördüncü soru, bir şifreleme yönteminde alfabemizdeki 29 harf bulunan sayının karekökü bir tam sayısı o tam sayı olarak değilse en yakın olduğu tam sayı olarak kodlanmaktadır. Bakınız A harfi birinci harf olduğundan kök 1 eşittir 1. Hangi harfi istiyorsanız karekök içine alacaksınız. Hangi sayıya yakın diye bakacaksınız. Bakınız Ahmet isminin kodu nedir? Ahmet için A harfine bakıyorum. A harfi kök 1. 1'dir. H harfi bakınız 10. Kök 10. 9'un hemen dibinde olduğu için biliyorsunuz 9 ile 10 arasında bir sayıdır ve 9 ile 16 arasında bir sayıdır. 9'a çok yakındır. O yüzden H'nin kodu 3'tür. M 16. M için hiç uğraşmaya bile gerek yok. Kök 16 zaten 4'tür. 4'tür. 1, 3, 4. En başı 134 olacak. Sen gittin, sen gittin. Şu ikisi kaldı. Ahmet E harfi. Bakınız E harfi kök 6. Kök 6 4 ile 9 arasında bir sayı. 4'e 2 yakın, 9'a 3 yakın. 2 yakından dolayı 4'e daha yakındır. Yani bunun kodu 2'dir. E'nin kodu 2'dir. Zaten 5 olmayacağı belli yani. 5'in yerleri bu tarafta. E'nin kodu 2. T'nin kodu bakınız T 25'in dibinde zaten. Kök 24. Kök 25'in dibinde yani 5'in dibinde. O yüzden T kodu da 5 olacak. Ahmet 13.425 koduyla bitiyor. Aşağıda bir basketbol maçındaki oyuncuların forma numaraları verilmiştir. Bu maçta oyuncular forma numaranın karekökünün en yakın olduğu tam sayı kadar basket atırlar. Yine yakınlık, yine yakınlık. Her bir oyuncunun yakın olduğu tam sayıyı buluyoruz. Benim ilk gözüme çarpan şuradaki 10 ve 8. Bakınız şu rengi 10 dediğimiz şey hemen kök 9'un unutmayın. Kök 1 Kök 1, kök 4, kök 9, kök 16, kök 25, kök 36, kök 49. Ve evet bu kadar. Bunlar. Bunlar bizim tam kare sayılarımız. Bunlara yakın olanlar tam çıkacak. Bütün mesele bu sayılara yakın mı değil mi diye bakıyoruz. Bakınız 10 dediğim sayı 9'un bir sonrası 8, 9'un bir öncesi. Yani 9'un dibindeler. Sizin ikiniz de 3'e yakınsınız. 12'ye bakalım. 12 bakınız 9 ile 16 arasında bir sayı 12. 9'a 3 tane yakın, 9, 10, 11, 12. 16'ya 4 tane daha yakın. O yüzden bunu da 9'a yakın sayıyorum. O yüzden 12 de 3. 15 var. 15, 16'nın hemen dibinde. O yüzden 15'e sen 4'sün diyorum. Sırada ne var? 20 var. 20 bakın. 16 ile 25 arasında bir sayı 20. 25'e 5 yakın. 16'ya 4 yakın. 4 daha yakın olduğu için, 4 daha küçük olduğu için bu sayı 16'ya yakındır. Yani 24'e yakındır. 24, 25'in hemen dibinde olduğu için bu sayı 5'e yakındır. 29, bakınız şuraları sileyim. 29 nerede? Belli. 25 ile 36 arasında bir sayı. Burada bir sayı 29. 25'e 4 yakın, 36'ya bayağı bir uzak. 7 fark var aralarında. O zaman bu da 5'e yakın. 29 da 5'e yakın. Sıradaki 40. 40. 36 ile 49 arasında burada bir yerde 40. 36'ya 4 yakın. 49'a 9 yakın. 9 uzak yani. 36'ya yakın o zaman 40 da 6'dır. 45. 45. Burayı tekrar şey yapalım. 36 ile 49 arasında. 45 şurada bir yerdedir. 49'a 4 yakın. 36'ya 9 yakın. Uzak yani. 45'e o zaman 7'dir diyorum. 53. 53 49'u biraz geçmiş. 49'a ne kadar uzak? Burada 4 fark var. 53 de 49'a yakın olduğu için bu da 7 numaralı. 7 sayısına yakın. Diyor ki bu maçta oyuncular forma numaralarının karekökünün en yakın olduğu tam sayı kadar basket atıyorlar. Bu ne demek? Şu 8 numaralı arkadaş 3 basket atmış demek. Alp ile aynı sayıda basket atan başka bir oyuncu olmadığına göre Alp'in forma numarası kaçtır? Bakınız 3, 3 aynı sayıda var. 3 bir daha var. 5, 5, 7, 7, 4, 4 var. Ama bir tek 6'nın eşi yok. Demek ki Alp 40 numarada. Doruk ayrıt uzunlukları kök 20, kök 20 ve 0,2 olan prizma şeklindeki 15 taşı aralarında eşit mesafe olacak şekilde dizmiş. Böyle. Domino gibi. Hatta domino oyununu yapacak şimdi. Bunları birbirine ittirecek, devirecek.
Taşlar arasındaki uzaklıklar tam sayıymış. Yani şu uzaklık tam sayı. Gençler dominonun mantığını biliyorsunuz. Taşları öyle bir dizmelisiniz ki taş düşerken diğer taşa vurabilmeli. Yani böyle arada boşluk, yani şu uzaklık, şu boyut, şurayı tam böyle kapattığında buraya tam nasıl anlatayım? Şöyle buradaki bu böyle devrildiğinde biliyorsunuz şurası yere kapaklanır. Burası yere kapaklandığında şu ucunun mutlaka yeni taşa vurması gerekiyor. Yani şu uzaklığın bizim taşın boyundan küçük olması gerekiyor. Bizim taşın boyu kök 20. Kök 20'den küçük bir uzaklık olması lazım bu arada. Kök 20 dediğimiz sayı ne? 4 küsür bir şey. Kök 16'dan büyük olduğu için. Tam sayı olması için o zaman ben bu aralarındaki mesafe 4 santim desem kök 20'lik taş 4 santimlik mesafeden büyük olacağı için giderken mecburen öndeki taşa vurur. Böyle şuralarında bir yerde vurur. O da buradan vurur. O da buradan vurur. Bütün taşlar birbirini devirir. A ile B noktaları arasındaki mesafeyi soruyor. Bir kere ben şu A ile B arasındaki mesafelerde bakın şu nokta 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 kısımlar taşlar arasındaki mesafeler ve hepsi birbirine eşit ve ben bunların 4 olduğunu söylüyorum. Kaç tane mesafe var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane mesafe var. Bu 14 tane mesafenin her biri 4'er santim. 4 kere 4 16 elde var 1, 4 kere 1 4, 56. Tamam, bunlar 56. Yetti mi? Yetmedi. Bir de ne var bu mesafelerin arasında? Şu taşların ince kenarları, şu boyutları. Neymiş o da? 0,2 santimmiş. Peki kaç tane taş var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane taş var ve her biri 0,2 santim. 0'ı unutun. 2 kere 15'ten 30 santim olacakken şu virgülü hatırlıyorum. Virgülü buraya atıyorum. 3 santim de bu taşlardan dolayı geldi. 56 santim mesafeden dolayı vardı. Topluyorum. 59 santim. Evet. Araba. Oyuncak bir arabayı 10 santimetrelik bir cetvele aşağıdaki gibi koymuş. Arabanın boyu santimetreden hangisi olabilir? Şimdi arabanın ucunun 2 santime denk geldiğini görüyorsunuz değil mi? Sıfırdan başlatmamış. Ölçerken ne yapıyoruz? Bu sayılar arasındaki mesafeleri ölçüyoruz. Arabanın burnunun burada olduğunu biliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 santim şurası 6'dan biraz fazla. Çok az fazla. 6'dan fazla. Peki 6 dediğimiz sayı kök 36 değil mi? Karekökü yani karesi. O zaman 6 aynı zamanda kök 36'ya eşit olduğu için kök 36'dan fazla bir değer arıyoruz. Şıklara bakalım. Bakınız bunları karekökün içine atıp bakıyoruz her birine karşılaştırmak için. Karekökün içine atarken ne yapıyoruz gençler? Şurada iki şapkası olduğunu hatırlıyoruz.
Şurada iki şapkası var. Karekökün içine 4 sayısı bu şapkayı takarak giriyor. 4'ün karesi 16, 2 ile çarptım 32. Ne yapıyorum? 2 şapkayı takıp giriyor. 2 kere 2 4, 4 kere 10'dan 40. 5 şapkayı takıp giriyor. 5 kere 5 25, 3 ile çarptım 75. 7 şapkayı takıp giriyor. 7 kere 7 49 kere 2 98. 36'dan fazla bir şey arıyorum. Sen gittin. Sen fazlasın. Sen çok fazlasın. Bu yani 8'den 9'dan da büyük. 36'dan çok az büyük bir şey aradığımız için 40 bizim doğru yanıtımız. Bakın alanı 28 metrekare olan kare şeklindeki bir bahçe. Kare alanı 28. Karemizin alanı 28 ise bir kenarı da hemen yapıştırabilirsiniz. Kök 28'dir. Hatta diğer kenarı da kök 28'dir. Kare olmanın mantığı bu. Bahçenin çevresine iki sıra tel çekilecektir. Bakınız alan dediğimiz şey içinden gelir. İçinin tamamı, yani bu bahçeye ekilebilecek mesafesi, boyutu alandır. Alandan dolayı biz kenarlarını bulduk. Şimdi kenarlarını kullanarak çevresini bulacağız. İki sıra. Kök 28 bir kenarı. Biz bunu kök 28 diye bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Tabii ki bunu bir dışarı çıkarıyoruz. Nasıl dışarı çıkarıyoruz? Bu sayının çarpımlarını düşünüyoruz. 4 kere 7. Niye 4 yazdık hocam? Çünkü 4 karekökün dışına çıkabilir. Nasıl çıkar? 2 diye. 7 içeride kalır. O zaman bizim karemizin bir kenarı 2 kök 7. Peki karemizin 4 kaç kenarı var? 4 kenarı var. O zaman karemizin çevresi 8 kök 7 etti mi? Etti. 2 sıra tel çekilecekmiş. 8 kök 7'yi de 2 ile çarpıyorum. 16 kök 7 bana lazım olan tel bu kadar. Telin metre fiyatları aşağıda tabloda gösterilmiştir. Şimdi 20 metreden az alacaksan metresini 15'ten alacaksın. 20-39 metre arası alacaksan 14,5'tan alacaksın. 40-59 metre arası alacaksan 14'ten alacaksın. 59 metreden fazla alacaksan 13,5'tan alacakmışsın. Peki 16 kök 7 bunların hangisi? Bu iş için kullanılacak telin metresi kaç lira olur diyor ya. 16 kök 7 nerede? Kök 7'nin tam değerini bilmediğimiz için ne yapacağız mecburen? Hangi sayılar arasında olduğunu tahmin etmek için önce bu 16'yı bir içeri atacağız. 16'yı içeri atarken biraz önce söylemiştim. Ne yapıyorum? Şurada bir şapka var. 16 şapkayı takıp içeri giriyor. 16'nın karesi 256 çarpı 7. Hemen şu kenarda 6 6 256 ile 7'yi çarpalım. 6 kere 7 42, elde var 4. 7 kere 5 35, 4 daha 39, elde var 3. 7 kere 2 14, 3 daha 17. 1792. Peki karekök 1792 bunlardan hangisidir? Bunlardan hangisidir? Zaten sınırlara bakın. 20, 30, 40, 50 gibi sınırlar. Hemen ben şuradan bir tahmin etmeye çalışıyorum. 17 dediğim şey 16'ya yakın. Bu 4 basamaklı bir sayı. Bana böyle 40'ın karesini biraz andırdı. 40'ın karesi 1600'dür. Sanki 40'a yanaştım. 50'nin karesi de 2500 değil midir? 5 kere 5 25'ten dolayı. 1792 de bu ikisi arasında bir şey değil mi? Yani 40'tan büyük bir şey arıyoruz. 40'tan büyük.
1792 bana onu söylüyor. 40'tan büyük hangi şık var? Burası var. Demek ki metreyi 14 liradan almışız. Evet, buraya gelelim. Kare şeklindeki bir karton aşağıdaki bir 4 parça ayrılıyor. Tam kare olmayan A ve B sayıları. A ve B kare şeklinin içindeler ama sayıları tam kare değilmiş. Bu ne demek? Bu kenarlara yazılan sayılar tam birbirinin nasıl anlatalım? 3, 3, 4, 4 gibi sayılar değiller. Eğer öyle sayılar olmuş olsalardı 3 kere 3'ten 9, 4 kere 4'ten 16 gibi A ve B kısmı kareden dolayı tam kare bir sayı olurdu. Tam kare değilmiş. Şekil kareymiş ama sayı tam kare değilmiş. Demek ki kareköklü ifadeler bu kenarları. Buna rağmen C sayısı da tam kareymiş. Buna göre C'nin tam kare olması için, şimdi C gördüğünüz gibi dikdörtgen. C'nin tam kare yani 9, 16, ne bileyim işte 4 gibi bir değer olması için şöyle bir şey olması gerekiyor gençler. A ile gösterelim. Şimdi şurada kenarın kök A olması gerekiyor. Tamam mı? Bu kenarında A kök A olması gerekiyor. Niye? Çarpınca bu kök A, bu kök A'yı kökten kurtarıp A'ya dönüştürsün. Yanındaki A sayesinde de bakınız A kök A çarpı kök A. Şu ikisi birleşip A'ya dönüşsün. Bu A sayesinde de A çarpı A'dan A kare gibi bir tam kareye dönüşsünler istiyorlar. İsterseniz bunu direkt sayıyla yapayım. Öyle daha rahat anlarsınız. Mantığını anlatmak için şu an bunu yaptım. En küçük dediği için, en az kaç santimetre dediği için 1 veremeyeceğimiz için 2 veriyorum. Yani bu kenarı kök 2, bu kenarı da 2 kök 2 veriyorum. Ki kök 2 ile kök 2 şuradan çarpılarak 2'ye dönüşsün. Şu ikisi 2'ye dönüşsün. Buradaki 2 ile çarpılsın. Cevap 4 gibi bir tam kare değer olsun istiyorum. Oluyor. Bak 2 kök 2 oldu. A'nın bir kenarı 2 kök 2 ise bu kenarı da 2 kök 2'dir. Kartonun alanını istiyor. Kartonun uzun kenarı bakınız 2 kök 2 buradan. Şuradan 1 kök 2 de buradan. 3 kök 2. Kare olduğu için şuradan da 3 kök 2 gelecek. Alanımız o zaman 3 kök 2 ile 3 kök 2'nin çarpımından 9 kök 4. Kök 4 dediğimiz demek sayı 2'dir. 9 kere 2'den 18 olur. Buraya gelelim. Bunu da yapıyorum. 10 soruyla bitiriyoruz. Burada biliyorsunuz kopyalar var. Çarpınca böyle olur demiş. Dışarıdaki dışarıdakiyle çarpılır, dışarı yazılır. İçerideki içeridekiyle çarpılır, içeri yazılır. Dikdörtgen alanı da x y'dir. Ahmet ailesinin fotoğraflarının boyutları 10 kök 3 ve 20 kök 3 olan büyük bir kartona yapıştıracakmış. Yapıştırdığı tüm fotoğrafların büyüklükleri birbirine eşit olup fotoğrafların boyutu 4 kök 2, 3 kök 2'dir. Büyük kartona küçük fotoğraflar yapıştırıyor. Ahmet'in fotoğraf yapıştırdığı alan kartonun bir yüzeyinin yüzde kaçıdır? Şimdi öncelikle kartonun tamamını bulalım.
Karton 10 kök 3 ile 20 kök 3'ün çarpımı değil mi? Bakınız yukarıda kopyayı vermiş. 10 kere 20 200, kök 3 kere kök 3 kök 9, kök 9 dışarıya 3 diye çıkar. Yani bizim kartonun tüm alanı 600. Peki fotoğrafların alanı? Bakın fotoğrafın boyutları 4 kök 2'ye 3 kök 2'ymiş. 4 kere 3 12, kök 2 kere kök 2 kök 4, kök 4 demek 2 demektir. 12 kere 2'den 24. Bu bir fotoğraf. Peki aileye kaç fotoğraf yapıştırmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 fotoğraf yapıştırmış. 24 ile 10'u çarpıyorum. Tüm fotoğraflar 240 yer kaplıyormuş. Şimdi 600 ile 240'ı buldum. Benden istediği yüzde kaçıdır? Bakınız yüzde kaçı istiyorsa yüzdeyi bulurken şu aşağıya tamamını, yukarıya isteneni yazıyorsunuz. Tamamı neymiş? 600. İstenen neymiş? 240. 600'de 240. Yalnız benden yüzde istemiş. 100'e 100 olsun diye bunu 6'ya, bunu da 6'ya bölüyorum. 600'ü 6'ya bölüyorum 100. 240'ı 6'ya bölüyorum 40. Bakınız 600'de 240 sadeleştirince aslında %40 demekmiş. Evet gençler, ilk 10 soruyu çözdük. Diğer videolarımızda, kareköklü sayıların diğer videolarında görüşmek üzere.